Herkese merhabalar. Bugün bebeklerde görme duyusu ve görme yeteneğini konuşacağız. Görme duyusu bebek büyüdükçe gelişen bir duyu. Doğduğumuzda görme yeteneğimiz yaklaşık yüzde beş civarında. Görme ile ilgili sinir yolları ve görme yeteneğimiz iki yaş civarında gelişimini büyük ölçüde tamamlar. Ve bu dönemden sonra erişkin düzeyine yakın bir görme yeteneğine sahip oluruz. Görme duyusu bebeğinizin nörolojik gelişimi için en önemli duyu. Bu nedenle bebeğinizin nasıl gördüğünü bilmeniz gerekiyor. Eğer bir problemle karşılaşırsanız hızlı şekilde müdahale etmelisiniz. Yeni doğan döneminden başlayalım. Yeni doğan bebeklerde ilk görme mesafesi yaklaşık yirmi ile kırk santim. Daha uzağı net olarak göremezler. Bu mesafeye dikkat edin. Özellikle bebeği kucağınızda tuttuğunuz uzaklığa karşılık geliyor bu yirmi ile kırk santim arası. Bu nedenle anne yüzü özellikle emzirme sırasında bebeğin en çok odaklandığı görüntü. Yeni doğan bebekler bu görüntü haricinde ışıkla karanlık farkını ayırt edebilirler. Ama dediğim gibi yüzleri net olarak seçemezler. Işığa bakma yeteneği anne karnında ortaya çıkıyor. Yaklaşık otuz ile otuz ikinci gebelik haftasından itibaren ışığa tepki vermeye başlarlar. Bu nedenle zamanlı doğmuş bebeklerde ışık tepkisi mutlaka ölçülür ve takip edilir. Peki yeni doğan dönemi sonrasında görme nasıl gelişiyor? Görme yeteneğine, görme gelişim basamaklarına baktığın zaman sıfır ile bir ay ışığa bakma, ani ışıkta göz kırpma beklenilen tepkiler. Bunu az önce konuştuk. iki ile üç arasında bebek yüze bakma ve kısa süreli göz teması kurup gülme yeteneğine sahip olabilir. Bu dönemde bebekler sizi net göremezler ancak sesinizi tanırlar, gülümsemeleri ses ve görüntüyü birlikte algılamaya başlamalarından itibaren ortaya çıkar. üçüncü dördüncü ayda bebekler nesneleri takip etmeye başlarlar. beş ile altıncı ayda ellerini ve oyuncaklarını inceleme yeteneğine sahip olurlar. altıncı aydan sonra da derinlik algısı gelişir. Görme yeteneğinizin gelişiminde diğer önemli basamak renkli görmenin gelişmesi. Bebekler ilk aylarda yalnızca siyah, beyaz ve gri tonlarını algılarlar. Doğumdan sonraki iki ile dördüncü haftalar arasında renkli görme başlar. Ancak tüm renkleri aynı anda algılayamazlar. İlk görülen renk kırmızı. Bu nedenle yeni doğan oyuncakları genellikle kırmızı renkte seçilir. iki ay civarında yeşil rengi ayırt etmeye başlarlar. Mavi ve mor renklerin algılanması biraz daha geç ortaya çıkar. Genellikle dördüncü ay civarında mavi ve mor renkleri algılamaya başlarlar. altı ay civarında bebekler tüm ana renkleri ayırt edebilir ve renk tercihlerini gösterebilirler. Videonun başlarında görmenin nörolojik gelişim için en önemli duyu olduğunu söylemiştim. Niçin peki bu kadar önemli? Özellikle bebeklik döneminde en önemli uyaran ve bilgi kaynağı görme. Çocuklar görerek taklit eder, çevresini tanır, göz temasıyla anne ve babalarından geri bildirim alır. Buradaki göz teması sadece geri bildirim ve sadece görmeyle ilişkili değil, aynı zamanda bebeğin sosyal ve nörolojik gelişimiyle ilgili de yakından ilişkili. Görme bu sosyal gelişim haricinde özellikle ince motor gelişimi, öğrenme, hafıza, koordinasyon, üç boyutlu görme ve uzaysal algının gelişimi için en önemli duyu.
Şöyle bir büyüme sürecinizi hatırlayın. Özellikle bebeğin erken dönemde bir cismi parmaklarıyla uzanabilmesi, tutabilmesi, ilk yürüme döneminde derinlik algısının gelişmesi, denge sağlayabilmesi için iyi bir görme yeteneğine sahip olması gerekir. Görmenizden tek sorumlu organ gözünüz değil, beyninizde bir görme merkeziniz var. Göz ve bununla beraber beyindeki görme merkeziniz ortak çalışarak tam bir görmeyi sağlıyorsunuz. Gözünüz görüntüyü alıyor ancak görmenin gerçekleştiği yer beyninizdeki görme merkezi. Bu nedenle prematüre bebekler, beyin hasarı olan bebekler, serebral palsi tanısını almış hastalar, genetik ve metabolik hastalığı olan çocuklarda görme sorunları daha sık ortaya çıkıyor. Bu bebekler görme açısından riskli bebekler sınıflamasına giriyor. Erken fark edilen görme problemleri uygun destek ve tedaviyle olumlu yönde gelişebiliyor. Bu nedenle bu bebeklerin görme kontrollerini mutlaka ihmal etmemeniz gerekiyor. Büyüyen ve gelişen bebeğinizde az sonra sayacağım semptomlar varsa lütfen hızlıca hekiminize başvurun. Eğer yeni doğan döneminden itibaren bebeğiniz ışığa hiç tepki vermiyorsa, iki üç aylıktan itibaren göz teması kurmuyorsa, altı aylıktan itibaren nesneleri takip etmiyorsa, bir gözünü sürekli kapatıyor ve başını hep aynı yöne çeviriyorsa, uzamış şaşılığı varsa, sağlıklı çocuklarda fizyolojik şaşılık ilk üç ay kabul edilebilir ancak dördüncü aydan itibaren geçmeyen uzamış şaşılığınız varsa hızlıca bir çocuk nöroloji ve göz hekimine mutlaka gitmelisiniz. Birçok bebek erişkin kadar iyi görme yeteneğine iki yaşında ulaşır ancak bu yaşa kadar beklememelisiniz. altı ay ile bir yaş arasında mutlaka bebeğinize rutin bir göz muayenesi yaptırmalısınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Selamlar.